Merhaba değerli arkadaşlar. Ben Hüseyin Çetiner. Bugünkü sokak röportajımızı İstanbul'un Küçükçekmece ilçesinde yapıyoruz. Seçmenlerimize sizce Türkiye'de acil olarak değişmesi gereken şey nedir diye soracağız. Bakalım ne tür cevaplar verecekler. Videomuzu izlemeye başlamadan önce henüz bugüne kadar kanalımıza abone değilseniz lütfen kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açtıktan sonra videomuzu beğenirseniz memnun oluruz. İyi seyirler. Türkiye'de değişmesini istediğiniz bir şey var mı efendim?
Çok şey var.
Bir tane söyleyin.
Ee, enflasyon çok, işsizlik mesela.
Enflasyon değişsin.
Ee, dışarıdan gelenler gelmesin.
O zaman özellikle ekonomi değişsin, göçmen gelmesin.
Biz anca bize yet evet. Biz anca kendimize yetemiyorduk bile yani. Onlara ne gerek, ne zemin hazırladı da getiriyor onlara.
Doğru.
Yani önce bir zemin hazırlayacak, iş güç kalacak, evler şeyler uçtu.
Altyapı olacak. Doğru.
Ondan sonra hep Türkiye'ye şey yapmaktan, İstanbul'a gelmekten hep.
Hep zarar ettik değil.
Yok, başka istemiyorum.
Ne yok ki abi?
Söyle bir tane söyle. Ne değil?
Şu AK Parti yönetimi değişsin öncelikle.
Değişsin eyvallah.
Her şey.
Her şey.
Hep bütün her şey.
Baştan sona.
Baştan pazar almıyor. Görmüyor musun pazar? Pazar, marketler tam bak şimdi gidiyor.
Evet.
İktidar değişecek, ekonomi düzelecek, millet geçimini sağlayacak.
Güzel olacak. Aynı.
Bugün bir marulun tanesi yirmi lira.
Ya bir yeşillik iki lira.
Yani bugün yiyeceğimiz şeyler.
Anarşi, pahalılık, terör.
Pahalılık değişsin, ekonomi değişsin.
İlk önce ekonomi.
Hükümetimiz değişsin ilk başta.
<laughs> Değişsin. Tamam.
Adalet gelsin.
Adalet gelsin.
Çok şeylerin değişmiş.
Bir tane söyleyin.
yetmiş dört yaşındayım. Çok şeylerin değişmesini isterim.
Mesela bir tane söyleyin bize.
Ya beni konuşturma. Ben konuşursam kötü.
Tamam.
Vallahi ne diyeyim ki?
Bir tane şey aklına geliyor mu? Mesela ekonomi değişsin, hükümet.
Hayat şartları değişsin. Mesela pahalılık ortadan kalksın. Çok pahalılık var. Çok pahalılık var. Çok.
Bunlar değişsin.
Değişsin.
Ekonomi, ekonomi indirmeler lazım.
Ekonomi bir kere.
Var tabii canım.
Ne efendim?
Mesela kira şartları çok ağır şu anda. Değiş, tabii düşsün yani, insanlar ödeyemeyecek duruma geliyor.
Şimdi düşsün. Tabii.
Bak şurada elektriğin çok fazla, doğalgazın ayrı.
Elektrikler fazla, doğalgaz fazla. Hayat şartları değişsin.
Hayat şartları değişmesi lazım ki inmesi lazım. Şimdi manava bakıyorsun, domatesin kilosu otuz lira. Biberin kilosu kırk beş lira. Şimdi yirmi lira.
Kıvırcık olmuş yirmi lira.
Hadi bu şartlarda kim alabilir?
Zor.
Geçinme şartı var mı?
Zor.
Emek, emekli.
Yok.
Her şey normal.
Normal.
Tamam.
İktidarın evet değişmesini istiyorum artık yani.
Ekonomi düzenin değişmesi, iktidarın değişmesi.
Ekonominin düzelmesini istiyorum. Emekliyim, iki bin beş yüz lirayla geçinemiyorum.
Türkiye'de değişmesini istediğiniz herhangi bir şey var mı?
Yani Türkiye'de e, ekonomik sistemin değişmesini istiyorum. E, en çok e, şey yapan mesela en çok şu var.
Değişmesini istiyorum. Canımızı sıkan o.
Mesela A K P'nin şey politikası da destekliyorum. Terörle ilgili çok başarılı oldular. Süleyman Soylu'yu beğeniyorum. Başarılı oldular. Ama mesela şeyde çok başarısız oldular. Suriye politikası.
Evet.
Yani dokuz milyon tane göçmen şu anda burada. Orada çok büyük bir zarara uğradık.
Yarısı. Nüfusun hemen hemen doğru.
Efendim yani dokuz milyon insanı biz burada bakmak zorundayız.
on iki
Tabii on iki yıldır Suriyelilere biz bakıyoruz. Suriyelilerle iş kalmıyor. Afganlılar burada. Görüyorsunuz burada her gün sürekli Afrika'dan insanlar geliyor. Yani hem güvenlik açısından da tehlikeli. Hani göçmen, bir saniye. Göçmen politikası ol, yok zaten.
Türkiye'de değişmesini istediğiniz ne var efendim?
Ekonomi, ekonomi.
Değişsin.
Ekonomi. Bir de tarıma, yani bu hayvancılık. Gerçekten yani bir biber kırk lira, elli lira. Beğenmediğimiz biberi soframıza koyamıyoruz.
Maalesef.
Yani bir patlıcan otuz lira. Yani bu pahalılıkta kim karnını doyuracak? Siz söyleyin, bir emekli maaşıyla kim karnını doyurabilir?
Ekonomi.
Ekonomi,
ekonomi, ekonomi, sağlık.
Değişsin.
Sağlık sistemi.
Sağlık çok iyi diyorlar değil mi? Sağlık?
Kesinlikle değil. Kesinlikle, kesinlikle değil. Bir randevu alayım desen, bir doktora gideyim desen en az on beş gün sonra alıyorsun. Mecburen seni özele yönlendiriyor. He, ö, he, he, yani parası olan özele gidecek.
Ya aslında şu pahalılık değişse iyi olur.
Efendim diğer soru, Türkiye'de değişmesini istediğiniz bir şey var mı?
Var.
Ne değişsin?
Bu başkanlık sistemi değişmeli.
Tamam.
Bir ağızdan söz olmaz.
İstişare olmalı.
Evet.
Son soru, Meral Akşener.
Bir ağızdan iş olacaksa altı yüz elli milletvekiline ne gerek var? Tek bir kişiyi seçelim biz. O kişi yap, zaten dediğini yapıyor. Onun söylediğini okuyor diğerleri de yani.
altı yüze gerek yok.
Ya hiç gerek yok. Altı tanesine bile gerek yok.
İlk önce ne değişsin biliyor musun? Bu sistemin değişmesini istiyorum. Tabii kökünde tabii. Yoksa ekonomi, ekonomi kriz bunlar hepsi eğer sistem değişirse bunların hepsi düzelir. Çünkü bizim genç ve güzel bir nüfusumuz var. Değiş, sistem.
Önce sistem,
Tabii tabii sistemin kökünde değiştireceksin.
Tamam.
Devrim abi, devrim.
Devrim. Sonsuza kadar devrim.
Tek yol devrim abi.
Hukuka var, adalete var, ahlaka var.
Değişsin.
Evet, Müslümanız, ahlak yok.
Ahlak
Evet, Müslümanız ama ahlak yok. Ne anladık?
Doğru, İslam ahlakı gitti.
Bize önce ahlak lazım.
Önce ahlak.
Evet.
Sonra maneviyat.
Ha, yönetim değişsin, her şey düzelsin.
Yönetim değişsin, tamam.
Tabii.
Meral Akşener değiştirecek düzeni.
O mu değiştirecek? Tamam.
Evet.
Her şey değişmesi. Birden her şeye zam gelmesi falan insanlar için kötü oldu yani.
Düzen, ekonomi değişsin.
De, yani değişsin. Ne bu ya? Bir zam üstüne zam koyuyor. Öyle bir şey var mı ya?
Yetişemiyoruz.
Yetişemiyoruz tabii ki.
yüzde altmış olmuş
Bir insanın emekli maaşıyla yetişecek iş değil yani.
AK Parti takip etsin ne yeterli.
Vallahi Türkiye'de değişmişsin derken bir kere artık parlamenter sisteme geçilsin yani. Ben
Başkanlık sistemi gitsin.
Bence de yani. Bence de yani.
Türkiye'de değişmesini istediğiniz herhangi bir şey var mıdır?
Her şeyin değişmesi lazım.
Her şey. bir tane şey söyleyin mesela en başta.
Her şey. Hükümetin değişmesi lazım.
Hükümetin, tamam.
Sayın Cumhurbaşkanı'nın değişmesi lazım.
Zaten hükümet
Anlatabiliyor muyum? Liyakatsiz kadroların değişmesi lazım. Ekonomik, ekonomik politikaların değişmesi lazım. Dış politikanın değişmesi lazım.
Her şeyin değişmeye ihtiyacı var.
Ne mi değişsin? Bu iktidar gitsin.
İktidar değişsin.
Başka bir şey istemiyorum. İsterse Türkiye yüz elli yıl geri gitsin.
Tamam, gitmesin. Niye gitsin?
Gitsin.
Meral.
Abi ne değişsin? İşte hükümet değişsin.
Hükümet değişsin.
Evet. Ya, ya hükümet değişsin yeterli ya. Başka bir şey değişmesin Ya.
tamam.
Vallahi ekonomiyi değiştirsinler de başka bir şey değil.
Ekonomi değişsin.
Bu ekonomik durumlar.
Ekonomi değişsin.
Aynen, ekonomiye bakılsın ya.
Tamam.
Madem öyle.
Türkiye'de ne değişsin? Tabii ki en önce şu nasıl diyeyim?
Ekonomi mi değişsin, değişsin.
Ekon, tabii ki. En önce iktidar değişsin. Sonra ekonomi tamamen bağımlı olarak kalkınsın. Bize daha faydalı olacak.
Önce iktidar, sonra ekonomi düzelsin.
Evet.
Bir kere sosyal hakları, bir kere e, sesi, özel çalışan işçilerin hakları e, patronlara peşkeş çekildi. Bu yirmi, tabii tabii bunlar zaten aynen onlar bağlanması lazım. yirmi seneden beri özel sektörde çalışan işçi, kiracı, ondan sonra e, emekli. Üçün üstünde oynadılar senelerce, yirmi seneden beri.
Onlar
Tabii bunlar korkunç bir para kaldırdılar. Yani yani çok şeyler var ama neyse boş ver. Yani Şu anda kafam karıştı.
tamam.
Ekonomi yani.
Ekonomi,
ekonomi tabii.
Ekonomi.
Sorabiliriz. Ekonomi Tamam.
Ekonomi değişsin. Ve çok kötü durumdayız. Emeklileri çok kötü bir durumda.
Sıkıntı.
İlk başta eğitim tabii.
Eğitim sistemi değişsin.
Eğitim ve adalet. Zaten bu iki şey değişirse ülke değişir. Her şey değişir. Aynen.
Eğitim, eğitim, eğitim sistemi.
Değişsin.
Aynen.
Türkiye'de değişmek istediği ne var? Er, Erdoğan bütün herkese para veriyor. Bir daha hala küfür işitiyor. Küfür işitiyor.
Para vermesin mi?
He, adamları emekli, o adamlara ikramiye verecek. İkramiyenin artışı mı olur? Adam dünyada olmayan ikramiye vermiş. Yok ikramiye artış. Ya kardeşim ikramiye ne gerek var? Ver bunu emeklisinin üzerine bin lira artış mı versin? Bir buçuk lira ver, emekli maaşıyla beraber gitsin. Şimdi adam çıkmış diyor ki yok efendim ikramiye iki buçuk lira olacak. İkramiyenin adam sana hediye veriyor. Hediye paranın artışı mı olur?
Pazarlı mı olur?
He. Bunun pazarlığını yapıyorlar.
O zaman Erdoğan para vermesin mi? Ne, ne
Versin. Erdoğan'dan başka bu ülkeye gelmiş gelmiş geçmiş iktidarların hiçbiri bir şey yapmamış. Hiçbir şey vermemiş.
Efendim, C H P Cumhuriyeti kurmuş. Erbakan ağır sanayi hamlesini kurmuş. Yani hiçbir şey, Menderes kurmuş. Özal kurmuş.
Erbakan'ın yanında kim yetişmiş?
Böyle böyle yaparsanız kızarım.
Erbakan'ın yanında kim yetişmiş? Erdoğan yetişmiş.
İşte bir şey yapmamışlar demeyin.
Erdoğan demek, Erdoğan demek, Erbakan demek benim nazarımda.
Tamam, Özal, Menderes.
Menderes de aynı.
Evet, yani bunlar da vardı yani.
Var var bunlar da var ama şu anki ki şu anki dönemden konuşuyoruz.
Evet.
Şu an iki bin birden bu yana Erdoğan'dan başka bu ülkeye kim ne yapmış?
Hı.
Adam diyor ki köprü niye yapmış?
İktidar değiller zaten.
Adam diyor ki Çanakkale Köprüsü'nü ne yapmış? Devletin cebinden bir lira çıkmadan adam yap işlet.
Yok, o köprünün yapmasına karşı değil, şekline karşı.
E neyine?
Diyor ki iki, iki yüz liraya köprü olur mu diyor.
Neyin şekline karşı?
on liraya geçti.
Niye olmasın? iki yüz liranın bugün ne hükmü var? iki yüz liranın ne hükmü var? Bana bir şey.
Abi sen geçsen iki sefer dört yüz lira zoruna gitmez mi? Benim zoruma gidiyor.
Gitmez. Ne hiçbir hükmü yok ki.
Ben Bursa'ya gittim yüz seksen lira aldım, dönüşte Körfez'i dolaştım.
Ya abicim adam, adam iki kişi akşam bir iftar yemeğinde beş yüz lira veriyor.
Eyvallah öyle.
Hiçbir hükmü var. Hiç iki yüz liranın hiçbir hükmü yok.
iki yüz liracık.
Çık, hiçbir hükmü yok.
Bir şey değil, devam.
Buyur, kendi kendilerinin yedikleri yemekleri gördün mü Kılıçdaroğlu'nun? Kuzuları masalarda on sekiz kişi, verdikleri para bir tabak yemeğe altı bin lira verdiklerini biliyor musun?
O farklı bir şey.
E nasıl farklı bir şey? iki yüz lira nedir o paranın yanında?
Siyaset.
Siyaset değişsin.
Değişsin abi.
Tamam.
Bir bitsinler ya. Bir, bir bıraksınlar abi ya.
Bitmedi gittiler.
Yani doksanda bak, doksandaki siyasetçiler hala siyasetçi. Bir bırakın gençler.
Yeni
bir yeni, yeni birileri gelsin.
Abi gençler örgütlensinler, göndersinler.
Hadi AK Parti'ye demiyorum abi. Adam yıllardır kazanıyor kardeşim. Kazanan adamı niye bıraksın? Öbürleri bir bırakın. Yeni birisi gelsin, belki daha iyi çıkar.
Kazanamayan.
Ama onlar da onlarla beraber ya abi.
Peki efendim, kimse kimse kendiliğinden bırakmaz.
Beraber.
Yeni bir oluşum olup bıraktırsınlar, kazansınlar. Niye bir kimse bir oluşum yapamıyor? Genç
Ya yeni yeni bir oluşumda yine o partiden bugün siyasete bak abi, hepsi adamın bayrağı bir kere bir belli olur bayrağı. Bu partide burada, yarın öbür partide, daha öbür gün öbür partide ve hepsinde de çıkıyor ağzı köpüre köpüre konuşuyorlar. Oğlum dün bu partideydin. Şimdi bunu karalıyorsun.
O parti sapmış diyor ilkeden, ben değiştim diyor.
Parti sapmış ilkeden. O saparken insanlar burada cır cır bağırıyor diye o duymuyor muydu, görmüyor muydu?
Eyvallah.
Nedeni bir şey, yatırım yapılsın Türkiye'de.
Yatırım yapılsın.
Yatırım.
Türkiye'de değişmesini istediğiniz ne var efendim? Ne değişsin?
Yeter ki böyle devam etsin. Ben her şey.
Değişmesin.
O zaman belli oldu, şimdi belli oldu.
Şu an e, Tayyip Erdoğan yönetiminde hiçbir şey değişmesini istemiyorum.
Her şey devam.
Yani her şey düzgün gidiyor hocam. Gerçekten siz burada röportaj yapıyorsunuz. Abi biraz şey yaptı ama.
Ne yaptı?
Yani dedim ki hani e, siyasi siyasette biraz Tayyip Erdoğan'ı eleştirdiniz. Ben biraz kulak misafiriniz oldum.
Fazla eleştirdim.
Bu senin görüşün. Benim bana sorsan Tayyip Erdoğan bir idol, bir imparatordur.
İmparator.
Evet.
Senin düşüncen bu. Benimki de kulağına söyleyeyim.
ama sen Ben zaten markalı bir insan olduğum için de ama Tayyip Erdoğan da markadır yani bu ülke için yani.
Benim...
Sen Ben idol bir insan, yani Tayyip Erdoğan nasıl bir idoldür, bir imparatordur.
Abi nasıl nasıl bir markası?
Onun yolundan gittiğim için evet.
Tamam da özelliğin ne? Onun yolundan gittiğin için mi?
Yani
bir şey soracağım, pardon. Ben Karslıyım. Bir tarafım Iğdır.
Ben Iğdırlıyım. Tuzluca Gülüce köyündenim. Ben seni ele... Bak daha o kameracı arkadaşa söyledim benim hemşerim.
Ne diyeyim, ben Turabi köyündeyim. Adamın asabını bozma.
Ben Tuzlucalıyım.
Ben nereliyim?
Iğdır.
Tuzcalıyım.
Tuzcalısın, evet.
Turabi köyünden tanır mısın?
Tamam, Tanıyorum.
Bir de Güllücelisin.
Evet.
Ve soyunu inceleyeyim, akrabamsın.
Peki tamam, Söyleyeceğim.
nasıl böyle düşünebiliyorsun ya?
Sen, yok, Sinirlendirmeyeceğim.
Sinirlendirdi beni ya.
Sen o köy, sen o köylerde Abi bir şey söyleyeceğim ama bıraksa söyleyeceğim.
Bunlar var ya, Tuzluca var ya, Tuzluca.
Sen o köylerde kendin de biliyorsun. Annemiz, babamız, dedemiz Kaç tane çe, çe, şey, Hayır hayır.
evet. Yolu yoktu.
Sırtıyla su taşıdı eve.
Yolu yoktu. Bırak
elli sene benim annem sırtında su taşıdı.
Doğrudur.
Ama Tayyip Erdoğan geldikten sonra ben şimdi evime gidip çeşme açıyorum hani.
Canım ismi
Biz haberi masa başında değil, sokakta, caddede, çarşıda, pazarda yaşayarak yapıyoruz. Siz de İstanbul, Türkiye ve dünyanın gündemini istanbultimes nokta com nokta tr'den takip edin, habersiz kalmayın. Haydi hemen tıkla.